Merhaba sevgili anne adayları. Ben Yenidoğan Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiresi Gamze Karadağ. Sizlere yeni doğan bebeğin bakımı hakkında bilgiler vereceğim. Önceliğimiz vücut ısısının korunması. Bebeklerin vücut ısılarının normalden düşük olması önemli bir durumdur. Doğumdan hemen sonra anne ile tensel temasın sağlanması hipotermiyi önlemede önemli bir durumdur. Bebeklerin bulundukları odanın 22 derecenin üzerinde olması, hava cereyanının olmaması ve bebeğin sıcak örtülerle sarılması bebeğin ısı kaybını engellemede önemlidir. Yeni doğanlar vücut ısısı yönünden çok iyi izlenmeli. Eğer odanın sıcaklığı uygun değilse başlık giydirilmeli, çok sıkı olmamak şartıyla iyi giydirilmeli ve üzeri örtülmelidir. Peki bebeğin vücut ısısını korumak için neler yapmalıyız? Bebeğin vücut ısısının kaybını arttırmamak için bebek doğar doğmaz yıkanmamalıdır. Bebek soğuk ya da sıcak hissediliyorsa mutlaka vücut ısısı kontrol edilmelidir. Sevgili anne adayları, sizlere yeni doğan bebeğin bakımını kısaca anlatmak istedim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.